Evimde, balkonumda, bahçemde, çocuklarım için, sevdiklerim için, annem, babam için, sağlıkları için ben blueberry yaban mersini yetiştirmek istiyorum diyorsanız Kaptan Tarım'a ulaşın. Küçücük fidanlarla, bakın şu boylarda fidanlar, çünkü duyuyorum 300-500 liraya satıyorlar. Bakın şu kadarcık fidanı 300-500 liraya satıyorlar. Ben size şu saksıyı gönderiyorum arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz 30 litrelik saksıyı tek koli içerisine koyarak kapınıza kadar gönderiyorum. 4 yaşında Mart-Nisan ayında meyve almaya başlayacak olduğunuz bir üründür. Sıcak ortamlarda seraya koyacak olursanız 12. ayda bile üzerinde meyve görebiliyorsunuz. Bu ürünlerimiz geçen sene 3 kilogram meyve verdi. Şu anda siz alırsanız siz bu 3 kilogram meyveyi alacaksınız. Arkadaşlar blueberry gerçekten çok sağlıklı. Göz, kalp, damar hastalıkları, kansere karşı koruma, antioksidan oranı çok yüksek. Lütfen bunları kullanın. Bizleri izleyin ve takip edin. Blueberry Kaptan Tarım'dan alınır.